Buyurun Kanuni Sultan Süleyman'ın Zigetvar seferi. Şeyh Muslihiddin Efendi zuhuratta yani manada Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in bir hitabına maruz kalıyor. Efendimiz diyor ki Muslihiddin, kulumuz Kanuni yani hizmetçimiz Kanuni Sultan Süleyman fariza-i cihadı niçin terk etti? Allah yolunda mücadeleyi niçin terk etti? Git ona bunu söyle. Ve geliyor Kanuni Sultan Süleyman diyor ki efendim diyor, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'i gördüm diyor. Aynen dedi ki kulumuz Sultan Süleyman fariza-i cihadı niçin terk etti? Halbuki terk etmemişti. Kendisi kolera tipi bir hastalığa maruz kalmıştı. Doğrulamıyor. Sürekli yatalak olmuştu. Kanuni Baba dedi ki, ne dedin ne dedin dedi. Dedi ki böyle böyle sultanım dedi. Resul-i Ekrem fariza-i cihadı niçin terk etti? <coughs> Emrini verdi. Eyvah dedi. Derhal orduyu Hümayun hazırlansın, Zigetvar'a gidiyoruz dedi. Mandalar affedersin üç ay önceden kış mevsimine rağmen topları Avusturya Zigetvar'a çekmeye başladı. Ve senin deden de sedye üzerinde Zigetvar'a gidiyor. Sedye üzerinde Zigetvar'a gidiyor. Sen veya ben ise sabahleyin yataktan kalkıp seccadeye gidemiyoruz.